O gün ne olacağını bilmezdi. Bugün 10 Kasım olmasa da bu hikayeyi sizler için yaptım. İyi seyirler. Ay sabah olmuş. Şimdi çantamı alıp hemen okula gitmeliyim. Okulu çok seviyorum. Saat kaç bir onu okuyayım. Daha erkenmiş. Yemeğimi yiyip çıkabilirim. Şöyle çantamı alayım. İçine eşyalarımı da koyayım. Şöyle alttan kitaplarımı bir alayım. Tamamdır. Şimdi gizli bölmemden, gizli yatak odamdan çıkıp gidebilirim. Ay, ay, ucuz kurtuldum. Neyse artık şuradan da diğer kitaplarımı alayım. Çık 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 çık. Şimdi mutfaktan yemeğimi alayım. Şöyle buzdolabında vardı sanki, bakalım. Limonata var. Evet. Böyle sandviçimi alayım. Beslenmemi koyacağım bunu ya. İşte ne kalmıştı? Pizza varmış. Neyse iyi. Sonra da limonatamı da okula götüreceğim. Ay bitti bile. Neyse doydum. Gideceğim eve. Bugün servisçi de gelmeyecek. Acaba neden? Annem de komşulara gitti ya. Uf. Yürüyerek okula gideceğim bugün. Uf. Bu arada sonbahar da geldi ha. Ay çok yoruldum. Oturmak istiyorum. Ama oturamam. Hem geç kalacağım. Saate bakayım. <gasps> Çok az kalmış. Hemen gitmeliyim. Yoksa hoca beni görürse geç kaldığımı beni mahveder. Hadi. Ay çok yoruldum be. Adopt Me şehrini de çok seviyorum. Yakında İstanbul'a taşınsam güzel olurdu bence. Ne. Şimdi okula gidebilirim. Santa abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Ben okula gidiyorum o zaman.
Görüşürüz, iyi dersler.
Hop gidelim bakalım. Ay bugün hiç kimse yok. Petçi amca burada. Arkadaş müdürün bilgisayarı, televizyonu bile açık kalmış. Haberler açık. Burası bile bomboş. Nefis ya arkadaşım. Burası neden boş?
Ya ben de bilmiyorum ya. Her yer boş.
Abi arkadaş gelmiş. Küçük.
Ay o neydi? Kurt muydu?
Neyse. Hocayı bekleyin, belki gelir. 2 saat sonra. Öf, hoca gelmedi ya. Of. Abisi bana trade attı. Tavşan vereyim. Sen ne verirsin?
Neyse gideyim bari. Of, ikinci dersim içinde dışarıda bir yemek yiyeyim. Sonra da içeri gireyim. İkinci dersimde bu mu hoş olur? Bilmiyorum. Servisçi amca da gelmedi ha. Arkadaşlarım varmış. Hop hop hop. Oturalım şuraya. Böyle limonatamı sana içmeyeceğim. Ay bu ses ne zız diye. Galiba pet dükkanında işçiler var. Of, kim bana trade atıyor? Al sana tavşan vereyim. Neyse. Artık limonatımı içip okula gideyim. Ay kafam sıkıştı, kafam sıkıştı. Hemen okula gitmeliyim. İkinci dersim başladı. Ya da başlamadı. Hiçbir fikrim yok. Yok. Hocayı bekliyorum. Of, bu tahtayı sileyim. En sevdiğim ilk başbakanımızı yazacağım buraya. Cumhurbaşkanımız da karıştı. Gözükmüyor. Sil şunu sil. Yeniden yaz. Ha, şimdi oldu. Üf, hocam da gelmedi. Ben en iyisi bugün dışarı çıkayım. Amca merhaba. Bugün neden kimse okula gelmedi?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Sen istersen erken çıkabilirsin.
Ay bebek sesi geliyor. Kafam bugün çok dağınık. Kötü hissediyorum. Hava bir karanlık gibi geliyor bana. Dışarıya havaya bakayım. Ay havada bir kötü. Neyse eve yine yürüyerek gideceğim bugün. Üf be. Neyse şuradan biraz yolu uzatarak gideyim. Limonatamı da içeyim.
Ah bitti. Lay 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 lay. Ay dur sapımdan yüzümü böyle bir bakayım. Makyajım güzel mi? Bakayım bari. Maskemi de bir çıkarayım. Bunu süs diye takıyorum da. Çıkaracağım ya. Ama bir iyice bakmalıyım kendime. Böyle kıray ağlamayayım. Zaten bugün hava çok kötü. Neyse. Maskemi dediğim gibi çıkarayım. Ay ağlıyor gibiyim. Bu ne? Lay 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 lay. Bismillah. Bu ses ne?
Öncelikle hepinize merhabalar. Bugün size önemli bir bilgi vereceğim. Sayın Mustafa Kemal Atatürk bugün Dolmabahçe Sarayı'nda hastalık yüzünden gözünü yummuştur. Sizi bir dakikalığına saygı duruşuna çağırıyorum. İyi günler dilerim.
<gasps> Atatürk ölmüş mü? <laughs> Neyse saygı duruşuna girelim. Evet arkadaşlar, bugün ben 10 Kasım'ı yapamadım. Yani videoyu yayınlayamadım biliyorum. Ama bugün yaptım. Birileri bana trade atıp duruyor. Ne verecek bana anlamıyorum. Neyse gitti. Bugün değil de 10 Kasım 82 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda hastalık yüzünden gözünü yumdu. Bu çok kötü bir haber biliyorum. Beni de çok sarsıyor bazenleri. Hatta size küçük bir bilgi vereceğim. Keşke bu gerçek olsaydı. Eskiden 4-5 yaşlarındayken ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Atatürk zannederdim. Bu da beni Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde çok sarstı, çok üzüldüm. Yani Mustafa Kemal Atatürk'e Çok teşekkür ediyorum. Bize bu dünyayı armağan etti. Bizi korudu, bizi sevdi. Hikaye yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. 10 Kasım, tabii şimdi değil. 10 Kasım Atatürk'ü anma gününü yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Görüşürüz.